Merhaba aerobik kız.
Ben aerobik değilim.
Nasılsın? Yani ilginç ilginç hareketler yapıyorsun. Biz de senin adını aerobik kız olarak koyduk.
Ya
Ne kadar hızlı gidebiliyorsun? Bunun adı neydi? Nasıl? Ne salıncağıydı bunun adı biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Vah vah.
salıncak işte.
Evet arkadaşlar. Evin parkta eğleniyor. Kimsecik.
Önceki zaman da bu parka gelmiştik.
Evet.
Çukur yapmıştık.
Evet işte o çukur tam şurası. Biz o çukuru buradan yapmıştık. Çukurcumuz hala burada. Görüyorsun.
Aslında burayı şey kapatmışlardı. Bir daha yapacağız.
Hmm.
Ama bu sefer ben değil başkası gelip basacak.
Evet. O küreği kaldıralım mı? Top, biraz top oynayalım mı?
Ee, kazma.
Götürdüm, arabaya koydum onu. Hadi biz de yürüyüş yapalım Evin. Hadi yavaşlan. Görüyorsunuz arkadaşlar, yavaşlama hızı da bu şekildeymiş. Öğrenmiş olduk hop. Ve boşlukta sallanan salıncak. Bu kısa videoyu da sizinle paylaşmış olduk. Aerobik kız Evin sayesinde.
Ben aerobik kız değilim.
Nasıl kızsın? Hop. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hareketler on numara. Ne zaman öğrendin sen bunları ya? Küçük yaşta mı? Hı?
Evet.
Vah vah. Gözüne tabii kum ve hava girdi ayakkabından dolayı. Evet. Hadi biz gidelim o zaman.
Ben üç dört yaşında öğrenmiştim.
Evet. Hadi gidelim. Biraz şu çiçekleri çekip gidelim. Tacım, o fantayı getirmeyi unutma.
O çiçekler yoktu.
Bunlar kır çiçekleriymiş. Kır papatyası mı diyorlar. Evet. Şimdi burayı da keşfetmiş olduk.
Aa, çok pisler.
Evet, su durgunlaştığı için havalar da ısındı ya. Evet. Hadi şu tarafa doğru gidelim. İstikamet o taraf. Doğayı da gezmiş olduk. Hmm.
Ama bu olmuyor.
Püf püf çiçeği miydi? Neydi o? <laughs>
Arkadaşlar bakın bu çiçekler aynı bunun gibi oluyor.
Topu getiriyorsun. Daha o şeyi de getir. Fantayı da getir. Küreği de kenara koy ki git, geldiğimizde alırız onu.
Yolculuğumuz devam ediyor. Her güne yeni bir macera ekliyoruz. Kuş cıvıltıları, guguk kuşları ve bahar. Şu an topa doğru bir... Önce ben vuracağım. Kaçıyoruz. Bakalım önce kim vurdu. Hop. Yüzüne doğru. Yavaş yavaş yavaş. Fair play oynayın çocuklar. Birbirinizi itmeden. Şu an Evin topu aldı. Topa bir vurdu. Top bana doğru geldi. Şimdi ben vuracağım. Hop, hop.
Yoruldum.
Evet, insan yoruluyor. Bak buradaki göl biraz daha, kanal daha derinmiş. Evet, hadi şu taraftan karşıya geçelim. Doğa maceramız devam ediyor.
Yürüyüş yapalım.
Zaten yürüyoruz. Ata mı bindik?
Buraya da başka yerlere.
E hadi o tarafa gidelim.
Orada köprü vardı.
Evet, ta su kanala düşmesin, dikkat et.
Buradan araba geçemez. O da geçer.
Evet, o burası güzelmiş.
Nou ja, je hoeft niet op de stop.
Köprü güzelmiş bak.
Köprüden geçelim ne olursun.
Hadi sen geç, ben de seni çekeyim.
Oraya.
Dikkat et ama araba. Hadi gel köprü, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Ay.
Buradan köprüden geçebilirsin. <clears throat> Güzelmiş derenin köprüsü.
Buradan göle düşersin. Ama çok derin gibi de görünmüyor.
O botu, evet derin değil, otlar var orada zaten. Hmm. Hadi geç bakalım o köprüden. Ve köprümüzden de geçmiş olduk. Yüksek değil mi orası? Hı?
Dikkat et, düşer top aşağı.
Bakın.
Hadi gel. Şu tarafa mı geçelim birazdan?
Hayır, orada bir şey yok. Burada, buraya, buraya.
O tarafta bir şey olmadığından emin misiniz?
Orada hiç.
Hadi gelin şu taraftan devam edelim.
Orada hiçbir şey yok. Tamam ama diğer köprüden oraya geçeceğiz.
Tamam, diğer tö köprüden. Diğer köprüden oraya geç.
Köprü.
Köprü mü köprü mü?
Köprü.
Okey.
T, T gibi oluyor ama K.
Evet. Okul da yok.
Tamam.
Tatil, bol bol tatil yapıyorsunuz.
Tatil, koronavirüs tatili.
<laughs> Güzel tatilmiş ama. Hmm.
Ama kaç gündür okula gitmiyoruz.
Bir aydır. Evet, online ders yapıyorsunuz.
yedi yaşına girdim, hala gitmiyoruz.
Belki sekiz yaşına kadar gitmesin.
Olmaz öyle şey. iki bin, iki bin birde o zaman olur benim yaşım.
iki bin yirmi bir.
Evet.
Bak su çekecek kanaldan. Çiçekleri sulayacak ama hava bulutlu aslında. Niye öyle bir şey yaptı? İlginç.
Ama bu yine düşecek.
Evet, dikkat et, bisikletler çarpmasın sana. Evet.
Arkadaşlar, siz karantinada ne yapıyorsunuz? Biz dışarı çıkıyoruz. Aslında e, korona yokmuş gibi hiçbir şey bize bulaşmıyor. Ama siz ne yapıyorsunuz evinizde ya da dışarıda? Yorumlara yazın.
Onlar evde oturuyordur ya, kesin videolar izliyorlardır. Tabi izleyen varsa. Ee, burası spor sahasıydı değil mi?
Burası Jumbo.
Çocuklar burada top oynuyor. Gençler ve çocuklar.
Şimdi yağmur yağıyor.
Abin de geliyor orada, evet.
Yağmur yağıyor.
Bak burada bir ağaç kesmişler. Hastalıklı ağaç mı acaba?
Hayır, o ağaç değil.
Oo.
Oradaki ağaç çok derinde.
Evet, hadi gidelim oradaki ağaca bakalım bir de. Bak orada saksağanlar, kuşlar da su içiyor. <clears throat>
Hadi.
Evet, yağmur başladı bu arada.
Adam boşu boşuna sulayacak o çiçeği.
Evet, o işte uğraşmak için bir şeylerle. Ondan dolayı.
İnekler.
Uzaktalar ama çok uzaktalar. Burada leylek de var. Bence bak şu taraf da güzel. Oraya da gidebilirdik.
Ben sana ne demiştim?
Nabin kabul etmedi.
Abim mi yoksa sen mi?
Aa, kuş yavrularını seslendiriyor musun bak? Ördek var orada.
Nerede?
Bak bu ördek yavrusu sesleri.
Ne kuş ördek.
Görüyor musun sesleri? Bak duy. Ben duyuyorum. Hadi bakalım daha neler bulacağız.
Hayır, bu değilmiş.
Bu da değil, ileride. Üzerine oturmuştuk biz. Bunu yeni kesmişler biliyor musun Evin?
Bence de.
Evet, buradaki bazı ağaçları kesiyorlar. Çok iç içe olduğu için.
Aslında burada bir sürü ağaç var.
Evet. Çok iyi.
Bakın ileride de ağaç var.
Evet.
İneklerin olduğu yerde bir...
Biliyor musun bazı ağaçlar hastalanmış şu an, ondan dolayı yeşermiyor. Ee, yenilerini ekiyorlar. Mesela bak bu ağaçlar hiçbiri yeşermiyor. Gördün mü? Hastalıklı. Evet. Arkadaşlar bazı ağaçlar hastalıklı olduğu için kesiyorlar. Yenine yenilerini ekiyorlar. Bak mesela bu ağacın kenarındaki yeşil şeyi çıkmış, dalları, ama üst kısmı yeşermiyor.
Niye? Ee, arkadaşlar Arkadaşlar bugün sonbahar değil, ilkbahar.
Hastalanıyor çünkü. Evet. Evet. İlkbahar yani havalar ısınacak. Şimdi bazı ağaçlar, ama bu biraz yeşeriyor gibi. Ya bazı ağaçlar işte havalar soğuk olduğu için kışın ya da işte yaşlandıkları için kuruyorlar. Kuruyunca da boş görüntü olmasın diye kesiyorlar. Ama bunu kesmeyecekler çünkü kenarında yeşillik çıktı. Onun da çıkmış. Evet.
Galiba ağacın içinde çok seviyorum.
Biz devam edelim Evin yürüyüşümüze.
Hı hı.
Yağmur da başlıyor. Burada videoyu bitirelim mi?
Tamam, bay bay, videomu like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.